Şimdi sizden şunu hayal etmenizi isteyeceğim. Bu bıçağın sizin elinizde olduğunu, bu domatesi keserken yanlışlıkla parmağınızı kestiğinizi, yani bu domates kesilmiş gibi parmağınızın kesildiğini, kanların fışkırdığını hayal etmenizi istiyorum. Birçoğunuz bu durumda acı hissetti değil mi? Sebebi beynimizdeki düşüncelerin duygularımızı yönetebiliyor olması. İkincil travma dediğimiz olay burada başlıyor. Özellikle son zamanlarda İsrail'in yapmış olduğu katliam birçoğumuzu etkiledi. Evine bomba düşen biz değilizdir. Kucağında bebeği parçalanmış bir şekilde taşıyan baba biz değilizdir. Çocuğunun başında ağlayan anne biz değilizdir. Fakat en az onlar kadar acı çekeriz. Tolstoy'un da dediği gibi acı duyabiliyorsan canlısın, başkasının acısını duyabiliyorsan insansın. Gündelik hayatta sorumluluklarınızı yerine getirmekte zorlanıyor musunuz? Kendinizi ve çocuklarınızı ihmal ediyor, tükenmişlik hissediyor musunuz? Hayattan hiç zevk almıyor musunuz? Bunlara bakmamız lazım. Tekrar ediyorum, bunları hissetmeniz çok normal. Ama hayatınızı etkilediği noktaya kadar. Siz bunları yaşarken Filistin'e yardımcı olamıyorsunuz. Ne yapabilirsiniz? İsrail'in mallarını boykot edebilirsiniz. Gündelik hayatınıza devam edeceksiniz. Aile ilişkilerinizi, sosyal çevrenizdeki iletişimi bitirmeyin, eve kapanmayın. Savaş haberlerine kesinlikle bir sınırlama getirin. Belirli bir saat aralığında izleyin. Bol bol dua edin. Eğer iyi gelecekse Kur'an-ı Kerim okuyun. İmkanlarınız olduğunda ne gerekiyorsa yapın. Ama şu anki şartlarınızda yapamadığınız şey için kendinizi suçlamayın. Lütfen ruh sağlığınıza dikkat edin.